2023 Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaştıkça siyasilerin açıklamaları daha da yakından takip edilir hale geldi. Olası Cumhurbaşkanlığı adaylığı gündemden düşmeyen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş bir üniversitede katıldığı programda "Aday olacak mısınız?" sorusuna dikkat çeken bir cevap verdi. Yavaş'ın "Bu soruyu duymamak için hiçbir yere gitmiyorum" ifadelerini kullanmasının ardından salonda kahkahalar yükseldi. 2023 seçimleri yaklaştıkça Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı merak konusu olmaya devam ediyor. Adaylık için adı en çok geçenlerden olan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş bir üniversitede gençlerle buluştu. Öğrencilerin sorularını yanıtlayan Mansur Yavaş dikkat çeken ifadeler kullandı. Bir öğrencinin "Aday olacak mısınız?" sorusuna Yavaş'ın "Ben bu soruyu duymamak için hiçbir yere gitmiyorum" demesinin ardından salonda gülüşmeler yaşandı. Mansur Yavaş sonrasında şu ifadeleri kullanarak gencin sorduğu soruyu şu şekilde cevapladı. Şöyle, çocuklar sağ olun, sizlerin teveccühü güzel bakan güzel görülmüş ama bizi Ankara halkı Ankara için seçti ve hizmet etmemizi bekliyor. Bizden başka bir görev istenirse biliyorsunuz bu altılı masanın görevi. Biz ne derlerse ona uyacağız ama çok samimi olarak bir şey söyleyeceğim. Hem 6 milyonluk bir şehirde belediye başkanı olacaksınız hem de korumasız rahat bir şekilde halkın içerisinde gezebileceksiniz. Daha bundan büyük makamda sanmıyorum. Bunu açık açık söyleyeyim ifadelerini kullandı. Daha öncesinde aynı soru İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na da yöneltilmişti. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak ismi öne çıkan kişilerden bir diğeri de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu'na geçtiğimiz günlerde katıldığı bir etkinlikte Cumhurbaşkanı adayı olacak mısınız sorusu yöneltilmişti. İmamoğlu ise gizli bir şekilde Allah bilir yanıtını verdi ve sorulan soruları cevapsız bıraktı. Son gelen gelişmeye göre de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Ankara'da buluştu. Görüşmeyle ilgili Yavaş'tan ve İmamoğlu'ndan da paylaşım gecikmedi. Yavaş şöyle dedi: Bugün başkentimizde İstanbul'umuzun değerli başkanı Ekrem İmamoğlu ile örnek belediyecilik uygulamaları, yerel yönetimler ve sosyal belediyecilik üzerine faydalı bir sohbet gerçekleştirdik. Ankara Büyükşehir Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ortak çalışma kültüründen beslenerek büyümeye devam edecek diyerek Twitter hesabından bir paylaşım yaptı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise daha sonra bugün eşi Dilek İmamoğlu ile birlikte TÜYAP 39. Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı'nı ziyaret etti. Standları gezerek hem yazarlarla hem de fuara gezen yurttaşlarla sohbet eden İmamoğlu, yazar Yekta Kopan ile söyleşiye katıldı. Söyleşide bir izleyicinin Cumhurbaşkanı adaylığı ile ilgili sorusuna İmamoğlu şu yanıta verdi. Ben belediye başkanı seçildikten hemen sonra önemli bir yazar gelmişti. O da sormuştu.
Böyle böyle gelecekte diye. Yani bizde de en güzel laftır. Allah bilir deriz ya yani, değil mi? Öyle cevap verince bak Allah bilir dedi. Demek ki düşünüyor. Allah bilir dedim yani. Dolayısıyla sana da Allah bilir kardeşim diyeceğim. Ne diyeyim? İmamoğlu daha önce aynı soruya BBC'ye verdiği röportajda İngilizce olarak God knows yani Allah bilir yanıtını vermişti.